One, two, three.
Pika PvP'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle Minecraft'ta büyü masasının levelini nasıl arttırılır onu göstereceğim. Ama biz kitaplık almayı unutmuşuz. Hemen bir kitaplık alalım. Kitaplık aldık. Arkadaşlar benim yaptığım gibi yaparsanız olur. Yani başka türlü denerseniz belki olmayabilir. Çünkü ben farklı türlü denediğimde olmuyor. Ay, büyü masası koyduk be. 2, 3. Evet. Şöyle. Evet. Şuradan bir tane daha koyalım. Dediğim gibi arkadaşlar, benim yaptığım gibi yapmazsanız olmayabilir çünkü denedim. Oyun biraz kasıyor ya. Hatta biraz değil, bayağı kasıyor. Arkadaşlar yeni bir RAM alacağım. Yeni RAM alana kadar idare edin. Bunlar çok kötü ya. Bundan önce iki kere daha çektim videoları, iki kere sildim. Hemen koyalım. Ha. Arkadaşlar biraz yavaş oldu ya. Arkadaşlar survival çekemiyorum maalesef. Zamanım yok. Kusura bakmayın. Da ben yanlış yaptım galiba. Bu sefer ben mi yanlış? Yok, ben doğru yaptım, tamam. Sorun yok. Bir tane meşale alalım. Arkadaşlar bir masasını koyuyoruz. Şimdi harfleri almaya başladığında level seviyesi artar. Siz bir iki dakika bekleyin. Levelleri daha çok artıyor. Ben beklemeyeceğim. Çünkü videodayım. Gördüğünüz gibi 20. 20 alalım. Koyalım. 20. Sonra bunu kitaplık olmadan deneyeceğiz. Kitaplık olmadan deneyince galiba 6-7 falan oluyordu. Kıralım şunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 20'ye kadar geldi. 30'a kadar bile çıkabiliyor. Yani 50'ye çıkıyor mu bilmiyorum. Bir tane ne alalım? Kılıç alalım bir tane daha. Bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi 3, 2 falan. Her neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. İyi günler, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve likelamayı sakın ve sakın unutmayın.